Herkese yepyeni bir videodan selamlar millet. Bugün sizlerle beraber kardeşlerim ne yapacağız? Yine OC'yi aldık abi. Yine OC'yi aldık. Bugün sizlerle beraber dostlar, uzun zamandır biliyorum bu kanala hani GTA 5 videoları gelmiyordu. Bu hafta da güzel bir tane aracı indirime sokmuşlar. Daha doğrusu bedava hatta araç kardeşim indirime sokmuşlar, ne alakalı? <laughs> Güzel bir araç bedava dostlar. Yani tek bir araç yapıp o aracı alabiliyorsunuz. Yine bir önceki bedava araç videolarımızda olduğu gibi LS Car Meet'ten alacağız. Sizlere yani hiç bilmiyorsanız nasıl aldığını falan da göstereceğiz. Taktikleri de var. O taktiklerini de göstereceğiz. Her zaman gibi abi çektik manzaramıza. O sizin bir araç sürelim ya istiyorsan. Kardeşim benim şöyle biraz turlayalım.
Haydi bakalım. Vallahi özlemişiz takılmayı buralarda.
Vallahi bak buralarda takılmayı özlemişiz. Tabi biz dostlar Osman'la her gün girip oyunlarımızı oynuyoruz. Fakat ben bu kanala video çekemiyorum. İlk başta onu anlatayım hatta. Bu arada Osi hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim, hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şöyle bir şey oldu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Evet, hoş bulduk derken Osman da fena taklaya geliyor.
Videonun ortasında hoş bulduk.
Aha ne oluyor lan burada? Hayırdır kardeşim? Sen şöyle böyle bakalım.
Oo, soygunlar başlamış burada.
Abi soygunlar başlamış lan. Barı soyuyorlar vallahi bak. Sıkıntı.
Şerefsiz lan.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Şimdi dostlar videolar şu yüzden gelmiyor. Benim normalde bir tane Minecraft kanalım var. Bir de bir tane daha kanal için uğraşıyor şu an. Hatta aa ne oldu lan? Ha yanından geçtiğimiz için otomatikmen verdi.
He,
Neyse parasını da teslim edek adama ya. <laughs> Bedava 20 bin dolar abi, aynen öyle.
yazık abi.
Yeni bir projemiz var dostlar. Hani GTA ile alakalı farklı bir kanal. O kanalı sizlere söylemeyeceğim. O kanalla alakalı şu an videolar falan çekiyorum. Hani stok video yapmaya çalışıyorum. Bu ikisi de olunca zaten biliyorsunuz stajım var. İşe gittiğim için de yorgun geliyorum dostlar. O yüzden de işte bu kanala videolar atamıyorum. Bir de bu kanala kardeşlerim biraz sanki video atmamı istiyorsanız böyle biraz bana destek almanız lazım abi. Böyle ufağından abone olup like atıp yorum yazmanız gerekiyor ki böyle motive olayım. Yoksa kardeşlerim hani sanki havaya böyle boş boş konuşuyormuşum gibi oluyor. Ben niye YouTuber'lık yapıyorum abi? Niye YouTube'a video çekmeye çalışıyorum? Ve sizlerle hem yorumlarda hani konuşabilmemiz için, hem yorumlarda fikrinizi alabilmem için, videoyu sevdiniz mi sevmediniz mi onu görebilmem için like'larınızla beraber. Hani bu tarz şeyler için ben video çekiyorum kardeşlerim. Video çekmeyi de seven bir insanım ama dediğim gibi maalesef ki bu kanala son zamanlarda pek video atamıyoruz abicim, öyle değil mi Osman? Bak işte.
Aynen öyle abi. Bu sözlerin ardından abi ben inanıyorum beğenilere, yorumlara gömçürecekler.
Hı. He.
Özellikle de aboneliklere gömçürün dostlar.
Aynen öyle abi, gömçürün ya kardeşlerim yani bak Osi de diyor zaten gömçürün diye. Fena başa da bela. Şimdi isterseniz nasıl aracı nasıl bedava alacağız? Oo.
Oo. Ya yürü git.
Osi de tampon mu yapıyor? Bize mi giriyor yani, anlamadım ki kanka.
Bizim araç elektrikli ya.
<laughs> Ya abi anlamadım ki böyle bir tampon şekli mi var dünyada ya?
Hemen hızlanıyor ya.
Tampon dedi, tampon aldı. Bak hele tampon kalan hiçbir şey kalmadı araçta, ben anlamadım ki baba. <laughs> Of of.
Sen işi, sen işi. Gene GTA'yı kandıracağız şimdi.
Dellendik fıttırdık vallahi, dellendik fıttırdık.
Alacağız onu bedava aracı.
Kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi LS Car Meet'e ilk başta giriyorsunuz abi bedava araç için. Evet abi o sesini bu arada biraz arttırdım dostlar. Umarım şu an daha iyi geliyordur sizlere. Şimdi LS Car Meet'imizdeyiz dostlar. LS Car Meet'e hiç gelmeyenler için hemen şu sağda bir yerde, hatta oraya gidelim bir göstereyim arkadaşlara da.
Tam olarak şu muydu?
Hangisi? Ay yok abi onu demiyorum. Tam buradan kardeşlerim information aldığımız yerden Mimi ile konuşup LS Car Meet üyeliği almanız lazım ilk başta. 50.000 dolar verip alıyorsunuz. Aldıktan sonra her hafta perşembe günü yeni güncelleme geliyor. Oyuna kaldırılan araçlar var. Bunları alabilirsiniz. Burada HSW aracımız var. Bunu alabilirsiniz ve oyuna her hafta güncellemeyle gelen bedava bir tane araç veriyor dostlar. Bu haftaki aracımız da aha da görmüş olduğunuz gibi karşımızdaki mükemmel lüks araç abi.
Uy, uy, oy, araç mükemmel ya.
Harbi mükemmel abi. Çok yakışıklı bir araç kardeşlerim.
Vallahi evet.
Baya baya güzel bir araç. Bu hafta bu aracı satın almanız için dostlar M menüsüne tıkladınız. M menüsünü zaten sizlere bir videoda anlatmıştım. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Buradan LS Car Meet'e tıklıyorsunuz. Buradan Prize Ride Challenge var. Burada görmüş olduğunuz gibi top 5'e yerleş diyor ve bir tane yarış kazan. Bu kadar ya. Bir tane yarış yap diyor ve top 5'e yerleş diyor. İlk 5'e yerleş diyor.
O basitmiş bayağı da.
Aynen öyle, baya baya basit yani, çok çok basit hatta. Şimdi sizlere bu yarışı nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada yarışı biz Osi ile yapacağız çünkü top 5 dediği için Osi aynı yarışta olsak da olur diye düşünüyorum abicim.
Aynen rahatlıkla yaparız.
Aynen öyle. Şimdi buradan telefonunuza geldiniz, quick join dediniz. Ondan sonra buradan series mode dediniz. Biraz aşağı şöyle indiniz abicim. Burada görmüş olduğunuz gibi Street Race serisi var. Aha da görmüş olduğunuz gibi böyle tıklayın abi. Osi sen bekle kanka, ben sana invite atacağım. Heh, Osi de geldi, gayet güzel.
Oo.
Evet kardeşim şu an full artı full server. Normalde böyle serverları hani size kalmanızı tavsiye etmem ama kaldığınızda da güzel bir taktik var. O taktiği de bu arada M menüsü videosunda mı anlatmıştım? Aynen, herhalde M menüsü videosunda anlatmıştım. O taktiği gidip izleyebilirsiniz dostlar. İşte oyununa alt tab alıyorsunuz. Ondan sonra görev yöneticisinden oyunu durduruyorsunuz. Ondan sonra geri başlatıyorsunuz falan fişman. Öyle bir taktiktir. Haberiniz olsun. Şu an bu videoda göstermeyeceğim ama o videoda gidip dediğim gibi izleyebilirsiniz abi.
Büyük ihtimalle ikinci, üçüncü, beşe kadar yolumuz var.
5'e kadar yolumuz var dostlar. Hiç sıkıntı etmeyelim yani.
<laughs>
Hiç dert etmeyelim. Buradan araçlarımız bir tane mi? Yo. İki tane aracım var abi kesinlikle. Sultan Ares mükemmeldir.
Bir tane var. Sana res tavsiyen herhalde değil mi abi? O iyidir.
Aynen öyle abi. Hadi abi hazır vermeyen kim ya?
Aldı ya harbi.
Eşek ya. Neyine vermiyoruz sen kankam yani. Ver git işte daha hadi. Abi sen neredesin? İkinci başlamış ha Osi.
Ay ben birinciyim şu anda.
Çok iyi abi.
Böyle gidersek.
Var ya ortalık fena karışacak. O yüzden şuradan hemen bir sıyrılmam lazım benim.
Abo. Abo Buko geliyor. Buko geliyor. Abo. Bana çarpma lan.
Let's go hocam, let's go, let's go dayı.
Geç lan geç geç geç.
Aa, geç diyor vuruyorsun dayı.
Oo, oo.
Sen de he. <laughs> Eşek geç diyor vuruyor. Tampona vuruyor.
Abi şuradan şöyle bir sorti gençlik yapacağız dostlar.
Yani biz hemen şuradan professional olarak.
Şöyle birinciliğimizi kapacağız yani. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Abo.
Lan.
Dayı arkada beni var ya yatırdılar arkada.
Öyle mi diyorsun?
Çarpan çarpan.
<laughs> Abi arkası şey çarpışan arabalar kanka. Oraya kalmaman lazım.
Allah'a ya.
Bu arada kaç tur?
Aman diyeyim.
3 tur yapmış ya. Arkadaşlar bu arada 3 tur falan hiç gerek yok.
Oha.
Bir turluk lobilere girseniz bile oluyor. Haberiniz olsun yani. Bu adam eşek olduğu için biraz fazla yapmış yani.
Harbici.
Let's go hocam, let's go.
Araç durmuyor lan.
Araç çok iyi ya. Bizdeki araç bayağı iyi dostlar. O silah aynı araca sahibi şu an. Hızlanması falan çok iyi yani.
Evet. Abi üçüncülüğümüzü aldık.
Güzel abi. Bu arada oyundan daha çıkan yok ha.
Buko'ya doğru adım adım.
Herkes bir kapışıyor şu an.
Evet harbi. Eşek bu da devrildi.
Bakalım. Fenayız abi. Bir kişi çıkacak büyük ihtimalle dostlar. Aynen. Hop. Ya kardeşleri biliyorsunuz yarışların üstadıyız adeta.
<laughs>
Hep daha yeni bitiriyor. Biz patın patın patlatıyoruz.
Evet biri çıktı.
Birisi çıktı abi. Hop Allah. Nazar mı değdirdik? Ufaktan bir nazar değdirdik kendimize.
<laughs> Aman diyeyim, aman diyeyim.
Ufaktan. Ufağından. Postik ikinci.
Adam bize 20 saniye fark atmış ya birincimiz.
Ne diyorsun ya? <laughs> Abi ben oradan hızlı kurtuldum dayı. Hızlı kurtulmasam var ya kanka.
Harbi oradan iyi çıktı harbi.
Orada benim ölüm çıkardı herhalde. Dellenirdik, fıttırırdık yani.
<laughs> Vallahi bas oğlum bas bas bas.
Bu arada dostlar Osile normalde bu kanal için çektiğimiz iki tane videomuz var. Bir tanesi malikane ile alakalı. Malikaneyi falan aldık, ufaktan bir gezdik. Sizlere anlattık. Bir de bir tane araç inceleme videomuz var ama hala onlar duruyor dostlar. Stok videoda yani, haberiniz olsun. Onlar da vakit bulduğum bir gün iyisinden patlatabilirim. Sizlere söyleyeyim yani.
Aynen. O malikane videosu son kar güncellemesiyle beraber gelen nostaljik video olur.
Aynen öyle abi. Yani 5 yıldır 5 yıldır diyoruz son kar güncellemesi diye.
<laughs>
Harbi bu gerçekten son kar güncellemesi olabilir yani kardeşlerim.
Evet.
<laughs>
Bu arada Hollow'un şeyleri, konular gidiyor muydu?
Aynen. Kanka gidiyor ama bir tane ek getirmişler.
Yoksa
Onu her olamından sonra yapıyorlar. Onu taktıktan sonra şey yapabiliyorsun. Neden ona?
çünkü ben herhalde onu takmışım, bende duruyor Hollow'un şeyi.
Ya o da çok kötü bir korna ya. İyi değil yani o da.
Evet, çok da değil, evet.
Bu eşek kim abi? Ha 4 kişi kalmış lan. Dördüncü olsak bile şu an sonuncu olsak bile alabiliyoruz kardeşler. Hiç sıkıntı değil yani.
Evet harbi.
Ben bitirdim abi.
Beleş araç. GTA'yı gene dolandırıyoruz.
Yine dolandırıyoruz, yine dolandırıyoruz GTA'yı.
<laughs>
Hadi bakayım. Bu baba birinci yine. Zing zing zing.
Bu her zaman gibi birinciliği aldı.
Esther.
Kimse yar etmedi birinciliği.
<laughs>
<laughs>
Hop. Hadi bakayım. İşte bu, işte bu, işte bu.
Reis, reis.
Hemen bir çıkalım kardeşlerim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi yarışımızı bitirdik abi. Birinci olarak tamamladık. Osi de ikinci olarak tamamladı. Bu yarışlarda dediğim gibi dikkat etmeniz gereken tek şey kaçıncı olarak bitirmeniz ve orada mesela 4 gün üst üste sizden isteyebilir bu yarış yapmayı. Kaçırmayın yani kardeşlerim. Haberiniz olsun. Şimdi tek yapmanız gereken LS Car Meet'in içine gireceğiz kardeşlerim. Şöyle bir girelim. Hop, niye giremiyoruz abi? <laughs> Lag var herhalde.
<laughs> Yalancı mısınız ya?
Aha. Aha, ne oluyor lan? Bana niye yumruk atıyorsun oğlum? Peki ya.
<laughs> Dostlar burada görmüş olduğunuz gibi M'ye yine girdik. LS Kabit'e girdik. Price Ride Challenge'ımıza girdik ve görmüş olduğunuz gibi bu mükemmel aracımızı Claim Price Ride diyoruz. Buradan nereye gitsin abi? Buradan şu an sadece malikanemde yer var herhalde. Malikaneme getirdim bu aracı. Şimdi istersen şu aracımız bir gelsin. Ondan sonra Osi ile ufak bir aracımızı sizlere gösterelim. Sürüşümüzü yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim abi.
Ya benim aracım nerede?
Nerede oğlum bizim araçlarımız lan? <laughs> Bizim araçlarımız nerede?
Tempesta'ydı değil mi ismi? Aynen.
Nerede bizim aracımız?
Abo! Abo! Adam delilendi.
<laughs> Bunu ben de kullanırım sürekli. Bu arada dostlar zaten ben eskiden bu aracı kullanıyordum. Ama işte alacak paramız yoktu. Güzel oldu bu arada ya harbi. O hadi bakayım. Bu arada hızlı ha. Araçlar hızlı. Baksana.
Harbi lan şeyi aratmıyor böyle yavaş hiç hissi vermiyor hızlı harbi.
Aynen aynen. Ya stok hali bile şu hızda kardeşlerim.
Evet.
Gerisini siz düşünün yani.
Mükemmel.
Hop hadi bakayım. O istersen bizim şey videoyu başladığımız yere gidelim. Ondan sonra orada bitirelim. Aa, olmadı bu işte ya.
Abo. <laughs> Abo abi.
Bak bu olmadı işte ya.
Aman abi.
Ya oğlum bu araç ne böyle ya?
Oraya doğru. <laughs> Turlayalım abi oraya doğru evet.
Aynen öyle. Da o bak aklıma yeni geldi. Bu aracı ben eskiden full beyaz yapmıştım. Modifiyesini aynen.
Öyle mi?
Modifiyesini yine aynı yapacağım ya. Aklıma yeni geldi abi. Aha.
Eski günlerdeki gibi diyorsun yani.
Aynen öyle abi. Baksanıza kardeşlerim bu arada dönüşü falan da gayet okey yani. Dönüşü güzel. Hızlanması güzel. Araç zaten yakışıklı. İmanisi var mı bilmiyorum. HSW'si kesin yoktur da. İmanisi var mı bilmiyorum kardeşlerim. Umarım vardır. İmanisi varsa baya baya artı katar yani araca.
Harbi. Evet. Tadından yenmez yani. İmani çok el katıyor.
Oğlum baksana araç harbi yakıyor he. Evet Osi Reis.
İki günümüz olmadı gitti bak hele ya.
Vallahi bak, ben geldim Osi Reis.
Allah.
Seni bekliyoruz reis şu an.
Geldik abicim biz de.
Biraz aracı tabii şey... Oo, tabii araç yani bok gibi gözüküyor arkadaş.
Aman aman.
Şuna bakar mısın? Şu dümbük geliyor çarpıyor yani.
Geliyoruz gidiyoruz sana çarpıyoruz ya. Ne yapıyoruz ediyoruz kurtulamıyoruz.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Çekiyoruz mu arkadaş anlamadım ben ya. Evet kardeşlerim şöyle ufaktan Osi Reis'le haftalık yeni gelen bedava aracı nasıl alırsınız? Hani bunu şey yaptım. Bu arada benim Night Club da dolmuş yani. Pardon şey Agency'm dolmuş. Agency ilk defa gördüm yani ben.
Oha agency doldurmuş adam.
<laughs> Agency doldu.
Harbi.
<laughs> Evet onu da videodan sonra alalım. Onun haricinde videonun başına dediğim hatırlatmayı unutmayın abi. Hani like'larınızı, yorumlarınızı, özellikle aboneliklerinizi bekliyorum. Çünkü biraz daha böyle motiveye ihtiyacımız var bu kanalda. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Abo. Abo.
<laughs>
Aşağı atladım.
Nasıl salak? Ne oluyor? <laughs> Allah. Oğlum adamlar izleyecek ya. Kanka paraşüt açın, paraşüt açın. Hadi al şunu. Helal helal.
Eğlen.
Of. Kuş, kuş, kuş. Kapı hazırlığına geliyor. Oo. Lan oğlum bir durun lan.